Hocam ilk sualimiz şu an gündemde olan bir konu. E, TOKİ'nin on Kasım'da ön kayıt olacak olan beş yüz bin sosyal konut projesine dâhil olmak caiz midir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Rabbim yanlış yapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Sapmaktan ve saptırmaktan da Rabbim cümlemizi e, korusun.
Amin.
Daha önceki derslerimizde defalarca konuştuğumuz meselelerden bir tanesiydi ki bazı projeler müstesna, genel olarak TOKİ'nin vadeli ev satımına biz fetva vermiyoruz.
Hı hı.
Tabii neden fetva verilmiyor, niçin caiz değil? Birkaç proje müstesna dedim çünkü o birkaç projede e, kredilendirme ifadesi kullanılsa da haklı zatında bir kredilendirme yok idi ki o dönemde onları detaylı bir şekilde izah etmiştik.
Hı hı.
Ama genel olarak baktığımız zaman malumunuz bir uygulaması var TOKİ'nin. Uzun vadede bir satış yaptığı için e, belli aralıklarla, yani memura işte gelecek olan altı aydaki bir zam oranını dikkate alarak e, fiyatlarda revize yapabiliyor, değişiklik yapabiliyor ve böylesi bir durumda akit esnasında kişinin toplam ne kadar bir ücret ödeyeceği belli değil.
Hı hı.
Oysa İslam fıkhında bir alışverişi e, fasit eden unsurlar temelde beş tanedir. Bunlardan bir tanesi de akitteki belirsizliktir. Yani akdin oluşumu esnasında kişilerin birbirlerine ne ödeyeceği, ne alacağı net bir şekilde tespit edilmeli. E, her iki tarafa çıkar ilişkisi doğuracak ve teslim ve tesellüme engel olacak ve önü alınamayacak bir belirsizliğin vuku bulmaması.
Evet.
Aksi takdirde bu akit fasittir. Şimdi e, bu dönemde bununla alakalı tabii e, şöyle ifadeler de kullanılabilir. E, İslam fıkhında özellikle Şafii mezhebinde, yine Hanefi mezhebindeki müteahhir kaynaklarda beyül isticrar denilen bir mesele vardır. Seyestakirru semen diye de ifade edilebiliyor. Örneğin ben size bir ürün satıyorum. Satmış olduğum ürünün bedelini peşin almayacağım. Belli bir tarihte alacağım, vadeli satıyorum. Ancak o tarihte alacağım rakamı ise şu anda netleştirmiyoruz. Piyasa şartları doğrultusunda piyasa değeri neyse o fiyat üzerinden alacağım.
Hı hı.
Eski Anadolu'da işte bakkallarda yapılan alışveriş, işte adam tuz alıyor, oraya tuz yazıyor, şeker alıyor, oraya şeker yazıyor. E, veyahut da işte e, yine emanete verme şeklinde yapılan e, bu çiftçilerin fındığı işte satıyor ama fiyatı kestirmiyor.
Hı hı.
Parasını alacağı zaman hangi fiyat açıklanmışsa o fiyat üzerinden alınma. Bu gibi işlemler yapılabiliyor idi ve buna dediğimiz gibi Şafii mezhebinde özellikle e, fetvası olan İmam Gazali Rahimullah'ın, Hanefi'de de müteahhir ulemadan bazılarının fetva verdiği meselelerden bir tanesi.
Keza yine Hanefi fıkhında raks ve gala dediğimiz, yani sizden bir alacağım var ve bu alacağım para cinsinden bir alacak ve bu değer kaybetmesi durumunda değerinin tazmin edilmesi. Hı hı. Bu noktada da farklı mütalalar var. Peki TOKİ sistemini caiz değildir derken bunlara rağmen mi caiz değildir diyorsunuz diye sualle muhatap olacak olursak, aslında e, burada gözden kaçırılan ya da meramımızı ifade etmede sıkıntı yaşadığımız bir mesele var. Nedir o? TOKİ'deki memura gelecek olan zammın birebir yansıtılması şeklinde değil. Özellikle bu sualle muhatap olacağımı bildiğim için sözleşme metnini getirdim. Ha tabii şunu da ifade edelim.
Hı.
E, net bir şekilde söyleyelim. Şu elimdeki mevcut olan TOKİ sözleşmesi yeni projeye dair çıkartılan bir sözleşme değil. Eski sözleşme, çünkü daha henüz yeni bir sözleşmeden bahsedilmiyor.
Evet.
Ama ulaşabildiğimiz yetkililere ulaştığımızda bununla alakalı yeni bir sözleşme olmadığını, eski sözleşmenin aynı şekilde geçerliliğinden bahsedilecek.
Hı.
Sadece bazı revizeler var. Onlar da zaten yayınlandı. Yani bu çünkü düşük gelirli vatandaşa hitap ettiği için bazı yaptırımlar var.
Evet.
Bu sözleşmenin haricinde onlar da zaten biliniyor. Bu sebeple bu sözleşme an itibariyle e, yürürlükte olan bir sözleşme olduğu için bizim fetvamızda bu sözleşmeye imza atmak caiz midir değil midir?
Hı. Değil. Evet.
Konuyu böyle netleştireceğiz. Ki şunu net olarak söyleyelim. Çünkü bazen diyor hocam siz meselenin mutfak tarafına giriyorsunuz, detaylandırıyorsunuz. Ama biz bazen e, fetvanın ne olduğunu kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden net şuna söyleyelim. Bu sözleşme bu haliyle üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmadan imzalanması caiz değildir.
Hı.
Bunu net bir şekilde söyleyelim. Peki neden caiz değildir? Bunu açıklayalım.
Evet.
E, bu on bir sayfalık bir sözleşme. Bu elimdeki üçüncü sayfası. Üçüncü sayfasında buradaki ifadeye dikkat edelim. Diyor ki e, altı aylık dönemdeki memur maaş artış oranı dikkate alınarak idarece tespit edilen ve bankaya bildirilen dönemsel güncelleme oranı üzerinden artırılacak.
Hı.
Şimdi ben bunu daha önceki yıllarda da bizim fıkıh kuruluyla yaptığımız toplantılarda dillendirdiğimiz, konuştuğumuz meselelerden bir tanesi. Bunu ben şöyle anlıyorum arkadaşlarla da konuşurken. Memur maaş artış oranı dikkate alınarak idarece tespit edilecek.
Ha, ayrıyetten bir tespit daha yapılıyor.
Yani idare bu konuda işte satıcı konumunda olan TOKİ bir fiyat artışı yapacak. Elbette bu fiyat artışını yaparken de memur zam oranını dikkate alacak.
Hı.
Ama memur zam oranının aynısını mı yansıtacak, daha düşüğünü mü yansıtacak, daha fazlasını mı yansıtacak? Bu sözleşmede bununla alakalı açık bir ifade yok.
Net yok. Yöneticiler ne karar verirse diyor.
Bununla acaba dedik biz mi yanlış anlıyoruz? Ee, ulaşabildiğimiz e, üst düzeyde TOKİ'de vazife yapan, el an fiili olarak vazife yapan kişilerle görüştüğümüzde e, bize dediler ki hocam siz doğru anlıyorsunuz. Evet, burada böyle bir problem var. Ancak e, bu on yıl öncesine kadar e, buradaki ifade direktmen memura gelecek e, zam oranınca artış yapılacak idi. Ama e, günümüzde işte e, siyasi iktidar e, bu vatandaşa bir hizmet olsun, vatandaş bu konuda rahatlasın diye memur zammının aynısının değil daha düşüğünün yansıtılması.
Daha düşük.
Yani zam yüzde otuz ise siz yüzde yirmiyi geçmeyeceksiniz. Eğer yüzde yirmi ise yüzde onu geçmeyeceksiniz.
Hı.
Böyle bir uygulamayı bize cebredildiğinden dolayı vatandaşa hizmet olsun diye e, o dönem itibariyle avukatların bu konuda e, idareyi tamamıyla e, TOKİ yönetimine bırakabilmesi için böyle bir kayıt atılmış.
Böyle bir ifade kullan.
Evet, e, gerçekten baktığımız zaman TOKİ'nin fiyat politikası an itibariyle böyledir. Yani memur zammını hiçbir zaman yansıtmamış. yirmi yıldan beri baktığımız zaman hep düşüğünü yansıtmıştır.
Hı.
Ama e, bu e, bu an itibariyle yöneticilerin bu konudaki inisiyatifi ve bu konudaki iyimserliğinden kaynaklı olabiliyor. Sözleşme ise buna müsait. Bu artış fazla olabilir. Evet, mümkün müdür? Allah muhafaza buyursun. Yarın öbür gün kötü zihniyetli bir takım kişiler bu sisteme gelecek olursa bu elimizdeki sözleşmeye göre memur zammı yüzde yirmi olduğu halde yüzde kırk artış yapabilirler ve bu herkesi bağlar.
Evet.
yüzde on olduğu halde yüzde altmış artış yapabilirler. Bu herkesi bağlayacaktır.
Bağlayıcı.
Bunu dediğim gibi TOKİ'deki yöneticilerle görüştüğümde de bunu teyit ettiler. Keza avukatlara bağımsız olan, e, hukukla iştigal eden, sözleşmeyle iştigal eden avukatlarla konuştuğumuz zamanda da evet bu sözleşme bunu içerir ifadesini kullanıyorlar. Peki burada şöyle bir olay olabilir mi? Yani yirmi yıllık bir süreçte böyle bir şey yapmadı.
Hı hı.
Olur ya ileride böyle bir şey yaparsa bunu mahkemeye başvurmak suretiyle efendim siz üfe tüfeği aştınız, aşma hakkınız yoktur diyerek geri çekilme imkanı var mıdır? Bu noktada da sözleşme, mevcut mer'i kanunda iki tip sözleşmeden bahsedilir. Biri atipik sözleşme dedikleri bir sözleşme ki e, TOKİ'nin sözleşmesi budur. Eğer o sözleşme metnine bir şey girmişse mer'i kanunlarca da onu bozma yetki kimseye sahip değil.
Hı.
Yani bağlayıcıdır.
Bağlayıcı.
Diğer sözleşmeler böyle değil. Diğer sözleşmelerde e, mer'i kanunlara göre revize edilebilir, değişebilir, mahkeme farklı sonuca gidebilir.
Gidebilir.
Mesela örneğin taraflar kendi aralarında bir nikah sözleşmesi yapsa, evlilik sözleşmesi yapsa, e, kanunlara e, aykırı bir durum varsa o sözleşmede yazsa bile geçerli yoktur.
İptal edilebilir.
Ama atipik sözleşme böyle değildir. Orada bir şey eğer resmi olarak oraya girmişse bu herkesi bağlar. Bu konuda sizin e, işte bir üst mahkemeye müracaat ederek bunu bozma imkanınız da olmayacaktır.
Evet.
Onun üzerine dedim ki yani madem ki bu e, vatandaşa hizmet için bunu yapıldı ki böyle olduğuna da hakikaten inanıyoruz. Çünkü bakıyorsunuz ki ödenecek olan rakamlar çok düşük rakamlar.
Evet.
Yani dar geçimli olan kişilerin ödeyebileceği bir rakam. Burada niyetiniz de bu olduğu için şurada bir değişiklik yapılsa. Yani sözleşme metninde nedir o değişiklik? altı aylık dönemdeki memur maaş artış oranı dikkate alınarak diyor ya bir paragraf ve de bu oranı geçmemek kaydıyla İdarece tespit edilen, dedi hocam bu basit dedi, yapılabilir.
Hı hı. Hı.
Yani Bakan Bey'in ağzından çıkacak bir ifadeyle bu oraya konulabilir.
Hı hı.
Ee, ancak bununla alakalı e, yani bizim ulaşabildiğimiz kişilere biz de ulaşalım. E, siz de e, bir şekilde kanaat önderi olmanız hasebiyle insanlara bunu söylüyorsunuz. Onlar da CİMER'den bu konuda e, talepte bulunsunlar.
Evet.
Yani çünkü niçin ben bu e, fırsattan istifade edemeyeyim?
Hı hı.
E, ciddi anlamda bir sıkıntı var burada. Bir de şöyle düşünün. Bu yirmi yıllık bir proje. Yani yirmi yıllık bir borç.
Hı.
Yani otuz yaşında bu sisteme giren bir kimse elli yaşında e, borcu bitecektir.
Anca borcunu bitirebilir.
Ve yirmi yılda neler olur, neler değişir belli değil.
Hı hı.
E, Allah muhafaza kötü zihniyetli insanlar gelebilir.
Gelse de onlar bu şeyi bozamayacaklar.
Bozamayacaklar. Dolayısıyla burada biz mevcut iyi iyimser kişilerin inisiyatifine güvenebiliriz belki ama madem ki bize yirmi yıllık bir sözleşmeye imza atılıyorsa o zaman bu sözleşmede gerçekten vatandaşı kayıracak bir durum söz konusu olması gerekir.
Hı. Hı. Evet.
O yüzden burada e, vatandaşlarımızın, bizi şu anda dinleyenlerin, hatta dinleyenlerin de ulaşabildiği kimler varsa e, bir şekilde imkanlarını zorlamak suretiyle bunun değişikliği, yani değişiklik derken burada bir paragraf eklenmesi.
Hı hı.
O da nedir? on bir sayfalık sözleşmenin üçüncü sayfasında e, memur maaş artış oranı dikkate alınarak dendikten sonra ve de bu oranı geçmemek kaydıyla ifadesi konulacak olursa buradaki büyük bir müşkil halledilmiş olacaktır.
Üçüncü sayfa. Evet. Peki orada şöyle bir şey olmayacak mı hocam? Hani me-, e, memur zammı göze alınarak diyecek ki hocam mesela yüzde otuz zam yapıldı mesela. yüzde otuzun altında bir hani artış yapması, yüzde yirmi, yüzde on yapması, bu da belirsizlik.
Şimdi bu evet bu da bir belirsizliktir ve bizim klasik Hanefi mezhebine göre bu da caiz değildir.
Ha. Evet.
Ama burada ne dedik ya, Şafii mezhebinde özellikle Gazali Rahimullah'ın buna izin vermesi, Hanefi fukahasından müteahhirden bazılarının e, güncel olarak buna izin vermeleri, Ya da raks ve gala, paranın değer kaybıyla alakalı yine İbn Abidin Rahimullah'ın bir takım ifadelerini göz önünde tutarak ve e, insanların maslahatını da ön plana çıkarmak suretiyle e, bu konuda e, fetva çıkma imkanı olabilir.
Hı hı. Hı. Özellikle ihtiyaç sahipleri için. Evet. Hı hı.
Yani dediğimiz gibi bu çünkü layüsel bir mesele değil, en azından içtihada dayalı olan bir konudur.
Hı hı.
Ama bu tarzıyla baktığımız zaman bu içtihada dayalı bir konu değil. Buna asla kimse fetva veremez.
Hı.
Yani şöyle düşün, ben sana bir mal satıyorum vadeli ve diyorum ki e, bak Suat diyorum, bu malın fiyatı an itibariyle on lira. Sen bana her ay e, bana bir ödeme yapacaksın ama ben istediğimde her altı ayda bir fiyatı istediğim şekilde arttırabilirim. Tek bana bağlı. Yani müracaat edebileceğimiz bir mekanizma yok. Müracaat edebileceğimiz bir mikyasımız yok.
Evet.
Bai ne diyorsa kabul etmek zorundasın.
Evet.
Böyle bir sözleşmeye aklı selim olan bir insan imza atar mı?
Atmasa.
Atmaz. Ama beni tanıyorsun, ben çok iyi bir insanım. Ben zulmetmem. Elbette böyle bir durumda benim ölümüm ile de bu sözleşme nihayete ereceği için bu manada benim güvenilirliğim belki bir derece kabul edilebilir.
Evet.
Ama devletle yapılan bu akit, bu sözleşme şahıs üzerine değildir.
Hı hı.
Ve şahıslar orada sadece o makamı temsil eden kişilerdir ve onlar her an yer değiştirebilir ki hiçbir bir memur yirmi yıl aynı makamda durmaya, durmaz.
Evet.
Böyle olduğundan dolayı kişinin bireysel iyiliğinin akde bu manada bir tesiri olmayacaktır.
Olmayacaktır. Evet.
O yüzden burada bu kat'i surette değiştirilmeli, vatandaşa faydalı olsun. Hani meselenin fıkhının da ötesinde konuya baktığımız zaman böyle bir borç akdine kim e, bilerek imza atabilir?
Hı hı.
Yani ben iplerin tamamını karşımdaki kişiye veriyorum ve o istediği kadar fiyatta arttırma yetkisine bu sözleşme, atipik sözleşme olması itibariyle de yetkisi olacaktır.
Evet.
Bu ciddi bir sıkıntı. O yüzden bunun değiştirilmesi, hatta buraya bir ilavenin eklenmesi konusunda gayret sarf edelim.
Hı hı.
Eklenecek olursa evet, bu dar kesimli, yani dar geçimi olan kişilere hitap ettiği için buna caizdir diyebiliriz. Ama bu değişmesi kaydıyla.
Evet.
Değişmediği müddetçe buna caiz demek mümkün değildir. Artı burada Müslümanın bir maslahatı da yoktur, bir menfaati de yoktur.
Hı hı.
Menfaat gibi görünüm vardır ama ciddi anlamda sıkıntıya düşebilme ihtimali de vardır.
İhtimali de yüksektir. Evet.
Bu göz ardı edilmemeli. Aslında mesele sadece bununla da bağdaştırılmaz. Burada e, sözleşmede e, daha farklı bir takım sıkıntılar da söz konusudur. Yani şu manada belki fıkhi anlamda bir tesiri olmasa da hani bir maslahatın olmadığı, faydadan daha fazla zarar olma ihtimali. Malumunuz bu dar e, geçimli olan kişilere hitap ediyor. Yeni sözleşmede, yani bu sistemde şöyle bir kayıttan bahsediliyor. Bu evi siz aldıysanız borcunuz bitene kadar, yani yirmi yıl sürece kimin üzerine kayıtlıysa o kişi oturmak kaydıyla.
Hı.
Yani siz bir akrabanızı, eşinizi, dostunuzu hani bedelli olarak değil, kira olarak değil, meccanen dahi oturtturma yetkisine sahip değilsiniz.
Evet.
Eğer böyle bir şey tespit edilecek olursa TOKİ tek taraflı sözleşmeyi iptal etme yetkisine sahip.
Hı.
Peki sözleşmeyi iptal ettiği zaman ne olacaktır? Şöyle bir sonuç, sizin ödediğiniz, bu zamana kadar ödediğiniz rakamın yine değer kaybı hiç bakılmaksızın aynı rakam TOKİ'nin size geri ödemesi olarak bakılıyor. Ama şu kadar var ki güncel kira bedeli düşürülerek. Yani diyelim ki yirmi yıllık bir projeye girdiniz, on yıl ödeme yaptınız.
Oo. Oturdunuz, evet.
on yılda böyle bir olay tespit edildi veya herhangi bir nedenden dolayı TOKİ tek taraflı bu akdi feshetti. Bu durumda sizin on yıllık orada oturma kira bedelinizi güncel rakamdan hesap edilecek. Sizin ödediğiniz rakam ise güncel fiyattan değil, ödenen rakam neyse oradan düşürülecek.
Ne ödediyse.
Geriye bir şey kalırsa size geri ödeme yapılacak.
Belki borçlu bile çıkacağınız.
Belki eksiye bile düşeceksiniz. Bu o zaman hakikaten Müslümanın maslahatı olan bir şey mi?
Değil, evet.
Buraya bir alameti istifham koymamız gerekir. Diğer bir mesele de burada e, şimdi maddenin devamında diyor ki yeni aylık taksit miktarı ise borç bakiyesinin kalan vadeye bölünmesiyle bulunur. Ve banka tarafından alıcıya bildirilir. İlk ve son taksit, yani burada şöyle bir e, ifadeden bahsediliyor. E, diyelim ki ben e, borcumun üçte birini ödedim.
Evet.
altı aylık yeni bir sürece girdik. Tekrardan revize yapıldı. Revize yapıldığında fiyat artışı yapılacak. Fiyat artışı benim ödediğim rakam dondurularak düşürülecek. Geri kalan rakama revize yapılıyor. Bu ne demektir? Benim ödemiş olduğum oran, yani diyelim ki borcumun üçte birini ödemiştim. Fiyat arttığı zaman benim borcumun üçte biri değil belki dörtte birini ödemiş olacağım.
Hmm.
Ya da beşte birini ödemiş olacağım.
Evet.
Bu da aslında yani borcum eğer kötü niyetli birileri olursa asla bitmeyecek bir duruma kadar gitme ihtimali vardır.
Var.
Bunun gibi daha birçok etkenler. Yine farklı bir mesele daha. Alıcı taksitleri ödemede geciktiği takdirde. Olur ya insan bir şekilde ödeyemedi, geciktirdi.
Hı hı hı.
E bu durumda hani paranın değer kaybının tazminini anlayabiliyoruz. Olabilir. Burada ise diyor ki geciktirdiği her gün için temerrüdün ortaya çıkmış olduğu dönemde idarece aylık taksitlerin ve borç bakiyesinin hesaplanmasında uygulanmış olan dönemsel güncelleme oranının haricinde, yani paranın değer kaybı, üfe tüfe endeksledik, onu bulduk.
Evet.
Onun haricinde yüzde otuz fazlası ile tekrardan hesaplanıp temerrüt faizi alınacak.
Oo.
Bakın neye imza atıyoruz. Yani o yüzden e, bir vatandaş olarak
Yani başta böyle anlatılırken çok güzel, hoş, e, göze kulağa hoş gelebiliyor ama e, içeriğine baktığımız bize şöyle bir şey var hocam. İmza atarken böyle özellikle bankalardan önümüze işte finansman kullanırken, ev alırken falan yirmi tane otuz tane kağıt veriyorlar, imzalayın diyorlar.
evet, evet, evet.
Hiç bakmadan imzalıyoruz ki ama içeriğinde Aslında yani problemler.
Ciddi anlamda problemler vardır. O yüzden bizim e, talebimiz e, an itibariyle dediğimiz gibi o birinci madde olarak, hani diğerleri öyle veya böyle belki bir şekilde tolere edilebilir. İşte hacet vardır, şu vardır vesairedir.
Hı hı.
Ama birinci madde satıcının tamamıyla inisiyatifinde olması ve satıcı istediği gibi fiyatı güncelleme yetkisine sahip olması maddesinin kaldırılması ve bu konuda bir tavan, nihai bir rakamın konulabilmesi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında birinci şöyle olursa en güzelidir. Son maksimum fiyat şudur. Bu fiyatı asla aşmayacak derse bu herkese göre caiz olur.
Evet.
Ama hadi onu yapamadık. O zaman en azından memura gelecek olan maaş e, zam oranını geçmemek kaydıyla denildiği zaman bunu yine bir piyasayla tespit edebileceğiz.
Hı hı. Evet.
En azından isticrara veyahut da raks ve gala şeklinde değerlendirebileceğiz.
Evet.
Bu da olabilir. Bu maddenin buraya konulması e, şiddetle elzemdir ve bu an itibariyle tüzük de buna müsaittir. Çünkü dediğim gibi görüşebildiğim, ulaşabildiğim e, kişilerin bunun mümkün olduğunu söylüyor. Biz bunu birilerine yetiştirelim, dillendirelim ama kamuoyu da bu konuda e, gerçekten gayret sarf ederek, yani bize siz neye imza attırıyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Tamam, siz belki bize zarar vermeyeceksiniz ama yirmi yıllıkta kim kala kim gide bu belli değildir. O yüzden bizi garanti altına alın.
Evet.
Bunu illaki belli bir rakamda ya da memur maaşından fazla olmamayı tescilleyin, sabitleyin ve bu şekilde bu hizmeti bize sunun şeklinde herkesin dillendirilmesi. Dediğimiz gibi cimerdi, şuydu, buydu bir şekilde bunu yetkililere ulaştırmamız gerekecektir. Bu şart yerine getirilecek olursa caizdir ama bu şart yerine getirilmeyecek olursa bu sözleşmenin bu haliyle imzalanması değil bir menfaat, mefsedeye getirmesi yüksekle muhtemel olan bir mesele olması hasebiyle asla caizdir demek doğru değil.
Evet. Hı.
Kesinlikle caiz değildir. Zaten dediğimiz gibi aklı selim olan bir insana bu hal anlatıldığında da ona caizdir desem bile o böyle bir şeye asla kimse imza atmayacaktır.
Bu. Yani insanlarımızda şu var zaten, e, daha öncesinde hep alan kişiler e, hep bu şekilde aldıkları için, e, fiyat artışı da olmadığı için, hep düşük kaldığı için e, bu kafayla hareket ediyor. Ama dediğiniz gibi yarın öbür gün ne olacağı belli olmayan bir sistem var.
Evet.
Yani yöneticilerin değişme ihtimali Allah muhafaza, farklı dediğiniz gibi e, kötü düşünceli insanlar da olabilir. E, bu anlamda bizim dikkat etmemiz lazım. Buradan Bakan Bey'e de özellikle e, Murat Kurum Bey'e de çağrımız olsun. E, ve bizi izleyen, takip eden, sosyal medyasını aktif bir şekilde kullanan kardeşlerimiz, onlar da rica ediyoruz. Bir an önce bunu ulaştırabilirseler. Çünkü yani e, Bakan Bey yani yoğun, yani sadece işi bu değil, bununla alakalı birçok projeleri var, çalışmaları var. E, bununla alakalı belki biz ulaşamayabiliyoruz ama ulaşabilecek yani kardeşlerimiz var, birileri olabilir.
Birileri olabilir.
En azından bu çağrımızı buradan yinelemiş e, olalım. E, İnşallah en kısa zamanda ulaştırılır. Bir an önce de sözleşme düzeltilirse, kısa bir zaman var çünkü, düzeltilirse de en azından ihtiyaç sahibi bütün kardeşlerimiz bundan istifade etsinler.
Tabii burada şunu belki diyebiliriz. Ee, ön e, kayıt başvurusu başlayacak ön e, on Kasım'da.
Evet.
Bu başvuruda herhangi bir sözleşme imzalanmayacağı için bu başvuruya müracaat edilebilir. Bunda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ancak bu sözleşme nihai olarak önümüze geldiğinde bu maddeye bakmamız gerekir.
Önünüze geldiğinde. Evet.
Bu madde hala da orada var ise o takdirde ona imza atmak caiz değil. O ön kayıt olsa bile zaten paranız yanmıyor. Geri çekilmeniz gerekecektir.
Hı hı. Ön kaydınızı yaptırın ama bu sözleşme değişmediği müddetçe buna dahil olmayın.
Buna imza atmak kat'i surette caiz değil. Dediğimiz gibi bu çünkü atipik bir sözleşmedir. Bağlayıcı bir sözleşmedir. yirmi yıllık bir sözleşmedir. Ve bu sözleşmeye imza atıldığı zaman artık siz tamamıyla ipleri karşı tarafa vermiş oluyorsunuz. Sizi dilediği gibi borçlandırma yetkisini bilkuvve veriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Her ne kadar karşı taraf bunu yapar yapmaz ayrı bir konu ama bu yetkiyi karşıya veriyorsunuz ki böyle bir sözleşme fıkhen caiz olması mümkün değildir.
Yani Allah'ın izniyle ben e, olacağı kanaatindeyim. Çünkü bununla alakalı hep vatandaşın menfaati doğrultusunda hareket ediliyor.
Evet.
Devletimiz bu yönde hani yeter ki ihtiyaç sahibi e, vatandaşlarımız eksik kalmasın, ufak da olsa bir daire sahibi olsun diye bu kampanyaları, bu projeleri gerçekleştiriyorlar. Elhamdülillah birçok noktada deprem bölgesi olsun, farklı noktalarda olsun insanlara hizmet vermeye devam ediyorlar.
Hizmet veriliyor.
E, biz bunun iyi niyetli olduğunu, yapıldığını düşünüyoruz. E, bu anlamda da inşallah e, kısa sürede bununla alakalı da olumlu bir sonuç alacağımızı düşünüyorum.
İnşallah Rabbim muvaffak etsin.
Yani amin inşallah.
Öyle olursa
Bu da bizim için güzel bir şey olmuş olur yani. Hayır yapmış oluruz.
dediğimiz gibi bu vatandaşı bizden sonraki zaman için bile koruma altına almaktır ki idari, yani siyasi idarede olan bir kimsenin bunu düşünmesi gerekecektir.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü ben daimi değilim diyecek. Madem ki burada vatandaşımı kayırıyorsam o zaman benden sonra da vatandaşıma zarar verecek olan ihtimalleri göz ardı etmemek, onları kaldırmak lazım.
Hı hı. Ortadan kaldırmak lazım.
O yüzden orada ve de bu oranı geçmeme kaydı şiddetli bir şekilde konulması elzemdir.
Evet. Bu anlamda amin inşallah.
Rabbim muvaffak etsin.
Bu anlamda sosyal medya özellikle aktif kullanan kardeşlerimiz e, Twitter'dır, Instagram'dır, farklı mecralardan lütfen ulaşsınlar. Özellikle de CİMER üzerinden de e, yani bu e, sözleşmeyle alakalı sıkıntıları belirtirseniz ve hatta bununla alakalı videoyu e, YouTube linkini de yine gönderirseniz oraya, en azından oradaki e, takip eden, inceleyen kardeşlerimize bunu bir anlamda ulaştırmış olurlar. E, inşallah bu anlamda da muvaffak oluruz diyelim hocam.
Amin. Amin.